Hazreti Ali'den Öğütler. 52. Öğüt. Sükût yalan söylemekten, başkalarını çekiştirmekten evlâdır. Küfür, benlik, isyan, hor görme, bunlar insana ait vasıflar değildir. Bütün bu çirkinlikler, edeb dışı hareketler, nefsî arzular, kimliğine vâkıf olamamış kişilerde görülür. Kin, inat, onun bunun arkasından konuşmak, bunlar insana yakışmayan şeylerdir. Peki insana yakışan şeyler nedir? Hazreti Muhammed'i örnek almamız lazım, nasıl konuşmuş, nasıl yaşamış? Diğer peygamberlere, evliyalara bakmamız lazım, onların dilinde isyan, küfür, benlik, onu bunu hakir görme, onun bunun arkasından konuşma var mı? Hiçbiri yoktur. Diline sahip olan küfürlü muhabbetlerde, isyanlarda bulunmaz. İnsan, kimseyle alaylı tarzda konuşmadan, kimseyi hakir görmeden, bütün çirkin işlerden kendini uzak tutarsa, kendini muhafazaya almış, edebiyle yaşıyor demektir. Yalana gelince Hazreti Muhammed'e sorarlar. Senin ümmetin yalan söyler mi? Benim ümmetim zor durumlara düşebilir, aç kalabilir ama yalan söylemez, yalan söylediği zaman benden değildir diye cevap verir. Bütün peygamberler ve evliyalar sevgi sunmayı, şefkatle kucaklamayı nasihat etmişlerdir. Nimetlerin en büyüğü akıldır. Aklımızı kullanır, dilimizi hoş tutarsak mesele kalmaz. Bunun aksi davranışlar insan olana yakışmaz. Konuşurken ağzımızdan çıkacak her sözü, muhakeme-i kübradan, yani akıl süzgecinden geçirmemiz lazım. Sarf ettiğimiz sözler kulağımıza hoş geliyor ise başkalarına da hoş gelir, o zaman ikram edebiliriz. Kırıcı, tenkit edici sözler sarf etmek, başkalarını çekiştirmek doğru değildir. Zira söz gümüşse, sükût altındır. Şiir. Dil çakmak taşıyla demire benzer, söz kıvılcım olur kavrulur her yer. Sakın laf söyleme manasız yere, taşı yerli yersiz vurma demire. Ortalık karanlık her taraf pamuk, kıvılcım bir yangın olur çarçabuk. Cahiller gafletle bir söz söylerler, akılları bozup berbat eylerler. Tek sözle mahvolur alemdekiler, bir arslan kesilir ölü tilkiler. Perdesiz olaydı canların özü, can veren olurdu onların sözü. İstersen sözünün hoş olmasını, yememen gerekir hırs helvasını. Helvayı çok sever küçük çocuklar, erenlerde ise sonsuz sabır var. Göklere yükselir sabrı bilenler, yeryüzünde kalır hırsla helva yiyenler. Kainatın nuru Hazreti Muhammed Efendimizin, Ehlibeyt Efendilerimizin, Yüce Pirimiz Hazreti Mevlana'mızın, Piran Efendilerimizin selamları, feyizleri ve güzel keremleri, bizleri sevenlerin ve bizleri izleyenlerin üzerine olsun.
Allah sizleri hep güzel günlerde yaşatsın. Sevgiler, Allah'a emanet olun. Bu Mevlevi Hasan Çıkar Dede'nin tasavvuf sohbetlerinden derlenmiştir. Derleyen, Sibel Safiye Avcı.